onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa kırk dokuz Düşler Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Düşler Yayınları sayfa kırk dokuz Metne Hazırlık bir. Bu fotoğraftan yola çıkarak bir hikaye yazılabilir mi? Neden? Cevap, yazılabilir. Çünkü herkesin bakış açısı farklıdır. Her gördüğümüzden farklı şekilde düşünceler ortaya çıkabilir, yazıya aktarabiliriz. İkinci hikayelerde dış gerçeklikle birlikte bireyin iç dünyasının da yansıtılmasının için önemlidir. Cevap, bu kişiden kişiye değişir ancak bireyin iç dünyasının yansıtılması konuya ya da dış gerçekliğe daha farklı bir boyut ve canlılık kazandırabilir. onuncu Sınıf Düşler Yayıncılık Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa kırk dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.